Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün Supraland'de devam ediyoruz. En son McGuffin'i almıştık. Oradan devam edeceğiz. Eğlenceli geçmesini düşünüyorum. İnşallah da sizin için eğlenceli vakit geçirtebilirim. Yani sizi mutlu edebilirim. Bir 4 gündür mü 2 gündür mü yokum. Maalesef ki. İşlerim vardı. Dışarıdaydık full. Çınarlar hala tatilde. O yüzden Supraland videosuna devam ediyoruz. Evet, en son burada kalmışız. Zırh falan almışız. Ama sanki videoyu en son burada bitirmemiştik ya. Şurada bir tane mavi bir şeyler yapan abi vardı. O nerede? Biz sanki en sonki videoyu orada bitirmiştik. Bir dakika, oyunun sesleri çok fazla. Aha ses. Ses. Şöyle bakayım. Daha iyi. Bir dakika. Video. Şu an yetenek. Yetenek neydi? Ha şey. Yetenek 3. Arkadaşlar biraz spoiler yedik. 3 tane yeteneğimiz var. Yetenek bir şu. Bak şimdi McGuffin'le şey silah olarak geçiyor. Şu küpler şey olarak neydi? Yetenek olarak geçiyor. Ve şu deniz kabuklarını topluyorum ama ne işe yaradıklarını bilmiyorum. Bunları sadece topluyorum. Hayır. Ne oldu? Ve sonra bu mor küp havadan düştü. Ve şu zaman şey. Aha. Şapka aldık. <clears throat> Şey, benim bu konuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Kötü olmuş, yazık. Bu ne? Maksimum can. Güzel.
Bu camları biz nasıl kıracağız ya? Bir tane daha böyle cam var. Buraya mı düştü tam? Garipmiş. Tamam. Bu konuya bir fikrim yok maalesef ki. Aklımda ne olabilir acaba? Beyler aramızda. Yoksa burada beni döverler. Her şeyi yapabilirler. Biz buradan mı almıştık onu? Kıyafeti biz buradan almıştık, evet. Gidiş yolunu arıyoruz. Şurası mı? Hop. Bir dakika. Buradan gideceğiz. Aynen, mavi köye buradan diyor. Lay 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 lay. Heh. Lay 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 lay. Ana. Bunlar burada yoktu. Bunların burada olmadığına yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Yani diyorsun ki dünya aslında dev bir kum havuzu. Aa evet, doğru. Bu konuda haklı. Onun tarafından inşa edilen bir kum havuzu. Her şeyi o kontrol ediyor. Galiba çocuktan bahsediyorlar. Onun varlığından şüphe. He, bu şey din konusu. Bu konulara girmek istemiyorum. Öyle Allah Müslümanız ama. Şimdi bu konulara girersek bunun çıkışı olmayacak. O ne? Bunun da burada olmadığına yemin ederim. Zıpla. Gel gel. Şu biraz daha hızlı sıksa. Olsun, yine çok iyi. Hop. Tamam. Çok güzel. Şu anahtara sıksam düşer bence. Hop. Düşüyor mu? Bir dakika. Aha. Oluyor oluyor. Hop. Oldu olacak. Aa. Demek ki bunun için hızlanmaya gerek yokmuş. Şimdi aşağı inecek miyiz? İnelim. Allah Allah Allah. Ana. Ekran çok kötü bulanıklaştı. Lav var herhalde, ondandır. Aha tamam, güzeldi. Arkadaşlar şu an ne oluyor burada?
Aha, bir ışık geldi. Arkadaşlar buraları gerçekten bilmiyorum. Bu ne? Burası nasıl bir şey ya? Artık niyeyse şapka toplamaya başladık. Hiç okumayacağım. Çok uzun yazı. Kılıç hasarı. Güzel. Bu ne? Buradan çıkalım. Aa! Çıktığımız yere bak. Aha. Gel buraya. Bekle. Aga oyunun sesi gerçekten çok fazla. Normalde bu kadar fazla değildi bunun sesi. Arkadaşlar size büyük ihtimalle kısık geliyor. Ama oyunun sesi bana niyeyse çok fazla geliyor. Yani sizin duyabilmeniz için şöyle yapalım. İyi, azaldı. Şuradan babamın yanına gideyim bir ya. Babuş. Buradaki abi de gitmiş. Baba. Ne oldu be? Oh, baba. Ne yapıyorsun? Ya hala aynı şeyi söylüyor. Abi şunu da aldım. Yani bu kadar köyü kurtarmaya çalışıyoruz. Adam hala bana parayla bir şeyler satıyor. Ben böyle bir şey görmedim aga. Aha. Bu ne? Bu ne? O neydi? Uhu. Tekrar gidelim. Allah. Arkamdaymış. Allah. Abi şuradan yukarı çık yukarı. Nasıl bir şey ya? 200 can ne?
Hop. Arkadaşlarını da öldürdü. Gel gel. Hop. Tutmadı. Hop. Şöyleyken ateş edemiyorum. Şöyle kafasına atarım. Oha. Çok güzel, gel. Gel gel, senden korkmuyorum. Evet. Çok basitsin ya. Arkadaşlar bu çok basit bir yaratıktı ya. Arkadaşlar harbi o neydi ya? Bir tane daha çıkmaz değil mi? Küple kapatabiliyor muyuz acaba bunları? İnşallah kapanmıştır. Anam. Buyur. Hadi gidelim. Lay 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 lay. Şurada bir sürü yer var. Garip garip. Acaba oyunda bug var mıdır? Mesela ben direkt şuraya atlarım bence ya. Şöyle biraz zorlasak atlarız bence. Ah, ah. Hop, ateş. Bu ne? Hocam. Bu mu uçtu? O zaman aşağı indir. Sonra yukarı çıkart. Aşağı. Canım çok azaldı. Bu ne? Pil. Ne yapacağım ben bu pille? Anne. Anne. Aa bak morlara da gelmişiz. Anne. Pillerle ne yapacağım ben? Daha içeriye giremeyiz hayatım. Mavi ve mor kristallerde ben iki tane MacGuffin almalısın. Mavi ve mor. İlk hangisini alayım? Mavi kristal. Yazıyormuş yukarıda. Ama ben moru merak ettim hocam. Ben ilk mora gideceğim. Bana ne? Ana bir dakika. Ben buradan mavileri oraya giderim ki. Şöyle hafif baka falan soksa. Hop. Aha geldim. Anne ben mavilerin köyüne erkenden gidiyorum.
Hop. Köşeden de girilmiyormuş ki. Hop. Şöyle havada birkaç kez yaparsam baga falan sokarım. Hop hop. Aha, aha oldu gibi. Yaptım. Şu an istesem girerim ama oyunun kısa sürmesini istemiyorum. Şu ne? Olmaz ya. Aa, giremiyorum zaten. Giremiyormuşum. Şuradan. <laughs> Ya giremiyormuş zaten. İyi tamam, ben mavi McGuffin'i almaya gidiyorum annem. Pil ne oldu? Nereye gitti o pil? Ne yaptım ben o pili? Pil nereye gitti ya? Ben de galiba hafızada bayağı sorun var. Arkadaşlar şakasına demiyorum, gerçekten unuttum. Pili nereye koyduğumu. Aldım mı? Ben aldım, pili nereye götürdüm? Şurayı merak ettim. Blink. Yok, bir tane daha pil verin. Pille ne yapacağım ama? Pil ağırlık yapıyor, taşıyamıyoruz pili de. Lay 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 lay. Artık dalga geçiyoruz gibi. Bunlar yenilerden. O McGuffin'i alırken de bunlardan görmüştük ya. Şu mavi yere geçelim. Acaba ne olacak burada? Pili taşıyamıyoruz ya. E tabi hamur adamız. Nasıl taşıyalım? Hayır. Hayır. Düşmesin ha o pil. Ben bir daha onu oraya taşıyamam. Pil. Düşme sakın.
İlk başta seni karşıya geçeceğiz. Hop geç bakayım şuraya. Ben geleyim. Bu ne biçim bir şey be ya. Hop. Sen şuraya. Hayır. Şş, sakin. Hop. Burada ne yapacağız? Şu pikseller ne ya? Aa. Aa, ben boşa çıkmışım ya buralara. Ya of of. Bir dakika. Ben onu oraya yolladım. Tekrar nasıl yapacağım? Orası mor. Demek ki bizim oraya küp koyacağız. Ben gitmeyeceğim. Küp gidecek. Küp oraya dokunacak. Kapı açılacak. Arkadaşlar bugün uzun süredir video atamadığımız için iki tane şey yapacağım video. Hop. Götürebilirsin. Himgay. Hop. Blink. Güzel. Güzel. Aha. O mavi. Mavi mavi. Aa, nereye kayboldu ya? Ya hocam mavi gitti. Sen hala bana tahta yok et diyorsun. Merhaba. Para ver. Sana para yok. Sana para vermiyorum. İleride belki. Şu an hak etmiyorsun sen bu parayı, tamam mı? Burada galiba artık gelecek düşmanlarımız biraz fazla iyi. Anahtar. Ne yapacağım ben bu anahtarla?
Tamam. Ben niye kapattım burayı? Hop. Oldu. Burası niye kapandı aga? Allah Allah. Şunu geri şuraya koy. Bu kapıyı nasıl açacağız? Şuraya bir tane şey lazım. Benim ağırlığım da yetmiyor buraya. Bekle. Şuradaki nereden getireceğiz herhalde. O düşenler de yok. Selam. Efendim. O kapıdan mı? Vallahi mı diyorsun ya? Allah Allah. Selam. Evet. Sen mi? Tek ihtiyacım olan bir güç küpü ve bir silah. Haydi bekleme, yapma. Herhangi bir düğmeye dokunman gerekmiyor. He. Bir silah. Demek ki McGuffin'le de bir şey yapacağız. Bir dakika. Bak benim ağırlığım Aa, tamam çözdüm. Çözdüm. Şimdi buraya geliyoruz. Tak. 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 Şimdi o düştü çünkü oraya. İşte bu be. Güzel. İyi tamam. Videoyu burada bitirelim. Hemen yeni videoya geçiyorum arkadaşlar ben.